Ya senin o özelliğini sikeyim. Çok güçlü oğlum bu ya. Oğlum bazılı var bir de. <laughs> Özelliği kapandı salağın. <laughs> Sinir oldu.
Ya.
Gel bitch, gel bitch. Hayır. Oho. Uhu, çıldır bitch çıldır. Sinir oldu. Ya amına koyduğumun. <laughs> Beni arıyor. <laughs> Yine özelliği gitti. <laughs> Oğlum derin yaradan yere düşeceğim amına koyayım.
Koşarken düşmezsin.
<laughs> Bir de aniden parkur. <laughs> Aniden bu arada attım. Özelliği gitti yine. Adam var ya bana çok pis sövüyor.
Hadi abi.
Ya düştüm ya. Amına yurdunu sikeyim.